Merhaba, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Franco. Allah kahretmesin ya. Abi yok artık be.
Any me.
Gerçekten yuh. Ulan nasıl çektin lan oradan? Sağ ol Selena yardım için, eyvallah. Eyvallah bro. Sağ ol bro. Alev atışında var mı lan?
I'll show you how to dance in midair.
Allah'ım bak. Beni tahrik ediyorlar. Ya Rabbim görüyorsun.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Geber. Hadi çek. Hadi bir çek de göreyim nasıl çekiyorsun. He? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Şekil yapıyordun az önce. Ne oldu? Neyse ayakkabı zırh yapalım. Sonra yaşantımıza devam edelim de yani şöyle bir şey de anca benim başıma geliyor galiba ya.
In midair.
Böyle yerlerde biraz susmak durumundayım. Yapacak bir şey yok. İki beyin iki iş aynı anda <laughs> yapmıyor benimki. En azından o arada orada.
Can't even touch my shadow.
O yüzden susuyorum. Şurada bir Roger var galiba. Oynayabilirsin.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Aynen öyle. Çok güzel. Şuradan bir Roger bekliyordum ama.
Oh, darn it! I went a bit too far. My brother and I will shoulder the family glory.
Dikkat et. Pençeyi atayım, slow'u hemen yesin. Rahatlıkla keseriz diye düşünmüştüm. Okey. Selena iyi ha. Fena değil yani. Aferin lan. Yalnız ben ona girersem o oraya kesin gelir. O yüzden az bir şey oyalanalım. Tamam mı? Az bir şey oyalanalım. Ya da oyalanmayalım ya. Ama çalarsa. Gerçi 10 saniye anca keseriz bunu zaten. Çok da problem değil. Pençe gelir herhalde. Kardeşim yardım etme. Sen git şuradan yolları kolla. Heh. Etten duvar ol. Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Bunun için
Where are you looking? I am here. Oh, darn it! I went a bit too far.
gidemem. Bir taneniz hiç yardım etmediniz mi yani?
Glory.
Bir tane bile mi? Heh. Sadece bir tane vursaydınız o adam ölmüştü orada. Ben devam edemedim. Korktum.
To be caged.
Kule çok fazla vuruyor. Korkmamak elde değil. Sen o adamı tut, keselim bro.
I'm planning on a surprise attack.
Atla.
I am here.
Güzel.
Oh, darn it!
Allah. Gelir mi tekrardan? Gelirse ölür gerçi.
Retreat.
Bak işte. Onu bir alsan da onu bir kessek ne güzel olur. He. Ne güzel olur onu alsan da onu bir kessek. Neyse. Yukarıdaki kuleye Van Van girerse yukarı uçacağım. Yoksa mid'e uçacağım. Mid'den de iş çıkmaz bize. Şuraya gidelim o zaman. Buff'ları alacağız. Evet. Bu arada yeni gelen haberlere göre attığınız her beğeni Paranoid'e bir geçmiş olsunmuş. Haberiniz olsun. Hayabusa Van Van'a öldü galiba. Tebrik ederim. Gerçekten adam imkansızı başardı şu an. Helal olsun. Tebrik ederim kardeşim. Van Van'ı daha çok tebrik ederim ama seni, daha doğrusu seni daha çok tebrik ederim. İmkansız, gerçekten imkansız bir şey. Galiba bu da geçen günlerdeki videodaki gibi hiç hasar vurmadan ulti atan turşulardan bu kardeş.
Where are you looking? I am here.
Ya abi bu çar niye salınmış ya? Kurban olayım.
Fully exposed. Mega kill.
Mikrop ya. ADC falan değil ya. Bu bildiğin savaşçı tank. Aha.
Request backup.
Yediler çocuğu. Yaptılar. Bekle. Şöyle gidersem. Şöyle keserim bu çocuğu. Tertemiz. Şimdi evet oyunumuza buradan devam edelim. Agresif yapamıyoruz. Onların piki çok daha uygun. O yüzden de birazcık pasif geçiyor gibime geliyor maç ama yapacak hiçbir şey yok. Üzgünüm. Selena yok burada. Burada tertemiz bir kule aldım bu arada. Kanoslamış balta yapmak istemiyorum. Önce bir umutsuzluğu koyalım. Saldırabiliriz abi. Hiç beklemeye gerek yok.
I am here. Dressed in a gown for the close combat.
O onu çekti. Okey. Burada bir Selena vakası var.
I went a bit too far.
Güzel. Buff'ım bitiyor. Buff'ları birazcık daha fazla kontrol ediyorum eskiye nazaran. Top kule gider mi? Gitmez. Van Van işi biliyor. Oyun denk gidiyor. Severiz böyle maçları yalnız. Severiz. Problem yok da. Tank kardeş. Kaplumbağayı salmasa mıydın acaba?
On a surprise
Biz ya bu çarda kaplumbağa alınmıyor. Ben de çok önemsemiyorum. <laughs> Van Van ölür mü? Aha. Kaçırdım lan. Hayabusa orayı açar. Selena'yı tekleyebilir miyim? Of ya, ne kadar sıkıcısınız. Allah aşkına. Bir şey yapın, keselim şunları be.
Where are you looking?
I am here.
Yemin ediyorum kuduracağım şimdi ha. Hadi. Nefret ediyorum bu. Bak işte ben çıktım abi ama oradan.
Not my thing.
Ha 500 defa saldırma atayım, sizi kolluyorum ya. Vurun keselim adamları işte. Hasta hasta hastanoidi sinirlendirmeyin. Kaybol. Gördüğünüz yerde atlayın indirelim ya. Bu kadar basit. Ne uğraştırıyorsunuz? Nerede bu Van Van? Burada yoktur. Hiç sanmıyorum bu çime kadar geleceğini. O kulelere girmeyen adam en fazla şurada falan bekliyordur yani. O da bile çok zor ama. Aynen baksana. Ta en arkada bekliyor. Base atıyorum çünkü buff'ım bitiyor ve ayrıyeten şu turuncuyu alacağım.
Darn it! I went I am here.
Buna ihtiyacım var. Takımınızda iyi oynayan bir suikastçı varsa tanklara sesleniyorum. Lütfen agresif yapın arkadaşlar. O adam sizi bir şekilde görür yani. Tigreal bir ulti atsa bir toplasa ben direkt çıkartacağım orayı.
My brother and I will shoulder the family glory.
Halledeceğim yani. Gerisi bende. Bak mesela şu an orada olmam lazım değil mi? Ne yapıyor? Buff çıkartıyor. Bomboş işlerle uğraşıyor. Dakika olmuş 8. O buff'ı çıkartsan ne? Adam 3 saniye sonra tekrar kesecek zaten.
Dance in midair.
Sıkıntı ya. Enerjimiz de olsun dur.
Needlework?
Şu an güzel güzel altınlar da alıyorum. O yüzden çok sıkıntı değil. Kaplumbağa alabilir miyiz? Yardım eder misiniz acaba? Tigreal Bey. Yok. Tigreal gidiyor oraya.
Dance in midair.
Yarın Tigreal videosu atayım mı? İster misiniz? Yarın Tigreal ya da Hylos atacağım. Hangisini istersiniz? Hylos'un kostümü var. Hylos'un kostümü geldi. Diğerinin de böyle bu videoya ithafen güzel bir video olabilir yani. Tigreal böyle oynanır falan.
I will fight alongside my brother.
İyi kestim ha bu arada. Nerede bunlar? Şey yakalanmaktan açıkçası çekik. Roger büyük ihtimalle şu orman alıyordur ama. Buff'ı bekliyor. Turşuya bak. Gel lan.
Some birds are never meant to be caged.
Bir şey diyeyim mi? Şu itemlerle tek atarım. Tam da bundan bahsediyordum. <laughs> Aslında bunu tam... Ya bu çok iyi abi. Şu Yedideniz'in kılıcı ve umutsuzluk çok iyi. Bak eskiden yani birazcık daha tank itemi çıkmak çok daha önemliydi. Şimdi her maç için gerek yok. Saldırı çıkmak daha önemli. Biraz da buff'lı ya. Yani hasara direkt vurabiliyorsunuz. O yüzden saldırı çıkmak daha iyi gibi gözüküyor. O yüzden ne kadar çok o yüzden dedim ya. Of. O yüzden <laughs> Yedi denizin artına umutsuzluk art. Dur konuşamıyorum lan. Kendimi mi duymuyorum? Allah Allah. Konuşamıyorum ha şu an.
Wait for me.
Allah'ım ya Rabbim, kaldığım yere bak ya. Çıldıracağım ya. <coughs> Kulağım tıkalı, sol kulağım, duymuyorum kendimi. Ne konuşuyorum ben, ne anlatıyorum. Sese bak. Konuşurken ağzım böyle şapur şupur ses geliyor. Üf, ne kadar iğrenç öldüm. Ne yapıyorsun lan Hayabusa? Altın farkı var mı? Yok. 1,5K. Hiçbir şey. <coughs> Kendi buff'ım ne zaman çıkıyor ki?
Not my thing.
Ha? Karşının buff'ına gidemem ya. Orası çok sakat. Kamosamış, umarım bir an önce biter. Gelemem oraya kardeş.
I will fight alongside
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Gelmeyeceğim oraya. Oraya gelmeyeceğim. Kendi buff'ımı alacağım.
you. You tag-alongs can't even touch my shadow.
Orası sakat arkadaşlar. Hiç gerek yok. Tigreal'ın bir fiski ulti at da bir adam tut lan. Ha, ha kardeşim.
Brother and I shoulder the family glory.
Yok mu bir fiski ulti atıp böyle 3 kişi tutmam, bizim de orayı kesmemiz, benim bir triple falan atmam ya da manyak atmam. He. Senin ulti attığın yere Silvanna da ulti atsa, sonra oraya bir W koysa. Acaba yetenek attı mı? Tigreal ölmüş bu arada.
Where are you looking?
Lütfen.
I am here. You have been slain.
Allah kahretmesin. Şuna bir tane Q at. Adam stun yesin de bozulsun be oğlum ya. Adam göz göre göre yedi ya onu ya.
Touch my shadow.
<laughs> Allah'ım neden ya Rabbim ya. Oo aslanım benim, aslanım benim, aslanım benim. Vur. Attığımız kafaya bak. Abi ben kızmaya başlıyorum ha bu arada.
Alongside your brother.
Net. Net kızmaya başlıyorum. Antik zırh yerine ne yapalım ya? Bunu da bitirdiler abi.
Don't my down too close to
Adamdan yetenek hasarı yiyince tetikleniyor galiba sadece artık. Kaybol git ya.
family glory.
Balmond benim buff'ımı falan almıyor değil mi? Balmond git, benim seninle bir işim yok kardeşim. Kaybol.
Not my thing.
Balmond. Beceri abi ya. Hepsi düz vuruş vuruyor.
Your team destroyed
ADC'lere karşı savunma itemi yok. Kafayı yersin. Yansıma zırhı mı yapalım yani? 7 slow'u. Çok güzel. Ben yine Allah kahretmesin ki o pençeyi attım. Bırakamıyorum abi. Bağımlılık ya.
Some birds are never meant to be caged.
Neyse. Beni tahrik etmeye çalışıyor galiba. O yüzden hiç onunla uğraşma. Aha.
Oh, darn it!
I went a bit too far. Step, circle, swing. Mega kill!
İpi de yanlışlıkla attım ha. Ultiyi yönlendirmiştim oraya. Allah'tan enerji yetti ha. Bir tur Lord istiyorum. Gerçekten hızlı kesebiliriz. Hayabusa da güzel umutsuzluk falan çıkmış. Hasarı güzeldir. Fakat bizim Silvanna öldü. Sağ olsun Silvanna kardeşimiz. Yaptı şovunu. Allah, birileri geldi eve. Birileri geldi eve de. Hadi bakalım.
You tag along, you can't even touch my shadow.
Ne yapacağız? Şu Franco olmasa tek başıma taşıyacağım da. Franco'nun ultisine çok dikkat etmem gerekiyor. Çok dikkat etmem gerekiyor.
Step, circle, swing.
Yeniden doğma olmaz ya. Abi ne yapayım itemi?
Mind me, just a little birdie passing by.
Vahşi mi yapalım? Bir tane kemer mi çıksam acaba? Bak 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 bak.
Launch attack!
Balmont benim fiskeme yalnız ulti dener mi acaba buraya?
Never meant to be caged.
Şerefsize bak. Biliyorum abi ben.
Where are you looking?
Huyunu biliyorum bu turşuların.
I am here.
Tut şunu.
Unstoppable! I went a bit too far. I am here.
Ulti atamıyorum.
Darn it! I went a bit too far.
Allah aşkına boz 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 boz.
Where are you looking? An enemy has been slain.
Hadi. Bitir.
Double kill.
Güzel. Oyun bitmez. Lord'a gir. Lord'a gir. Hiçbir minyon yok. Allah aşkına şu Lord'a girin ya. Hadi Hayabusa. Koş Lord'a. Koş Lord'a oğlum.
You tag along, you can't even touch my shadow.
Hadi aslanım. Minyon itiyorsun ya. Şu Lord'a gel. Lord'a Lord'a.
Attack the Lord.
Allah zıplattı. Vur.
Any place is within reach for me. Your team destroyed a turret.
Öldün mü lan?
Darn it! I went a bit too far.
Allah.
Ally has slain Lord.
Bir şey diyeyim mi? Ölsem faciaydı. Combo bile atamadım. Korktum adam orada görünce. Elim ayağıma dolandı. Ne yapacağımı bilemedim. Öyle bir anda çıktı ki.
Launch attack.
Beklemiyordum. Sadece oradan bir görüş vereyim dedim.
An enemy has been slain.
Gel la buraya.
Clear up lanes. I went a bit too far.
Ölmezler ya. Hiç o hataya gerek yok oğlum.
Midair.
Hiç gerek yok hem de. O değil, bizim buff'ımız da yok da bu oyunu sanki eğer Franco bir oyun yapamazsa oyunu tutarlar.
Our turret is under attack.
Net söyleyeyim. Tutarlar oyunu.
Any place is within reach for me.
Veya Hayabusa'nın çok iyi ulti atması lazım. One Man'a falan gölge tutturacak, girecek, yükleri bırakacak, sonra iki tane daha vurup kafasına ultiyi bir koyacak abi. Ölecek de aha Kagura öldü.
Ally has been slain.
Evet. Bence Lord'u peşleyelim.
Güzel abi. Çok güzel. İtmesek mi acaba? İtiyoruz mu? Ben de o zaman midi iteyim hemen. Selena. Oo, Silvana Selena'yı kesti lan. Ama öldü mü? Hadi! Ah be! Tamam öldün.
I'm planning on
<laughs> Biraz dalgamızı geçelim canım, öyle olur mu? He? Öyle olur mu? Oyunun buraya kadar gelmiş, dalga geçmeden olur mu hiç? Aa. Aşağıda neler oluyor? Bizi ilgilendirmez. Biz kulemizi açıyoruz. Biz kulemizi açıyoruz. Biz kulemizi açıyoruz. Oyunumuzu kazanıyoruz. Hiç manyak manyak işlere gerek yok.
I'll show you how to dance in midair.
Hadi lan. Hop. Aslanlarım benim. Güzel. Hadi çeksene Franco. Hadi çek. Hadi. Hadi çek. Buff basıyordun. He? Raks edirdin. İnceldeyim. Bizim Tigreal karşı basmış ama pek bozmuş mu? Bozmuş. <laughs> Çok keyif alıyorum. Hep bana mı yapacaklar? Biraz da size yapsınlar. Hadi şurayı çabuk kesersen bak fight var orada ha. Kill çıkabilir buradan.
I will fight alongside you, brother.
Aa, ip kaçırdım.
Where are you looking? I am here. I went a bit too far. Are never meant to be. Looking. I am here.
Yapacak bir şey yok ya. İpi kaçırdığım için yattık aşağıya.
I'm planning on a surprise attack.
Yalnız bunu da keseriz oradan diye düşünüyorum.
I went a bit too far.
Hadi. Ölmeyeyim. Balmont gelme. Aferin. Güzel, tamam. Tamam abi. Tamam abicim. Yalnız oradaki çocukların hepsini kessem ne güzel havamız olurdu ha.
Shoulder the family glory.
Yapacak bir şey yok ama şimdilik. Ama bir şey diyeyim mi? Bu el sanki kanosamış balta çok daha fazla işime yarar gibi duruyor. Bu da bir gerçek. O çocuğun bir tane yeteneğini al. Keseyim onu.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Base atacağım. Ya da base atmasam, şuradan buff alsam daha mı iyi olur? Bence daha iyi olur. Yine bir tane araya saldırı hızı itemini sıkıştıralım.
My brother and I will shoulder
Aha, karşının buff'ını da çaldım. O yüzden buff'ım var şu an benim. He, güzel. Güzel. Yalnız yani zaten böyle oynamamız lazım. Aldous Angel'ı almışlar. Bu oyun uzarsa bunları kesemeyiz. Harbiden kesemeyiz.
Can't touch my shadow.
Şaka yapmıyorum. <laughs> Gel. Adamlara bak ya. Bunlar da hiçbir şey yapmadan şey yapma derdiler. Git Selena almışsın. Karşıya görüş mürüş bırak.
Close.
Git birazcık bana agresif yapmam için fırsat oluştur. Pozisyon oluştur. Turşu. Anca kill çalmak için alev atışı atın.
Looking. I am here.
Fahrettin de böyleydi.
Within reach for me.
Vurma, vurma. Güzel. Şurayı karşıya bas bak. Gerçi tam güzel yere görüşü bırakmış bu arada ha. Ne yaptıklarını direkt görebiliyoruz abi.
Dress in a gown for the close combat.
Pençeye atmayacağım. O Aldous oraya girerse onu keserim gidip.
Turtle. An ally has been slain.
Oho.
I went a bit too far. Swing.
İp kaçırıyorum ya. Bu ince duvarlara. Buralar çok sıkıntılı. Bak girmiş buff'a. Buff'a girmiş hey. Yalnız oraya çok fazla ip atıp gelirsem enerjim bitecek. Ne yapacağım? Hadi. Şunu şuraya. Güzel. Güzel. Şimdi uçabilirim.
Ult is not ready.
Kardeş ne korktum be. Onu da aldılar.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Sen sanki biraz kaşınıyor musun Angela? Hı?
Unstoppable!
La oğlum benim la, sen her şeyi aldın ama.
Don't dress in a gown for the close combat. Where are you looking?
Gel hele gel gel gel.
I am here.
Ben kızdım abi ya. Ben harbiden kızdım dur. Ben şu an çok kızdım. Şu an çok kızdım ben.
I will fight alongside you, brother.
Ne kadar kızdım?
I went a bit too far.
Çok aşırı. Nasıl yetişeceğiz yukarıya? Yetişemeyeceğiz. Buna pençe atmak istemiyorum. Bu maç var ya bizi zorlayacak abi. Kesin zorlayacak. O Angela ve Aldous'u nasıl keseceğiz hiç bilmiyorum ya. Çok büyük stunlar yemesi lazım ve Badang'ın lütfen...
Needlework?
Aha.
Not my thing. Where are you?
Oğlum bunlar hayırdır ya. Ha? Bizim Ankara'da böyle derler la. Sen hayırdır la. <laughs> Hayırdır kardeş la.
Ult is ready.
<laughs> Ha? Ne yaşıyorsunuz siz ya? Ben şimdi senin bütün ormanını alayım yani. Sen ne istiyorsun abicim? Ha? Sen derdini tasanı söyle bana. Çocuğu kesmeye geliyorlar. Ben enerjim dolsun diye bekliyorum birazcık hala burada. Allah Allah. Zıplat şunu.
Darn it! I went a bit too far.
Kaybolun gidin ya. Aa, aç kuleyi oğlum. Aldous da ölmüş. Şuradan gidip Angela'yı da kestim mi? Bu iş burada biter.
Where are you looking? I am here.
Rahat ol, korkma. Reisin arkanda.
Well played.
Minyon orayı açacaksın değil mi la? Şş, sana güvendik ha. Şş.
Team destroyed a turret.
Aferin.
Team destroyed a
Aferin oluşma. Düz vuruşlarla bunu keseceğim. Ama pençem yok. Aldous'un bunu çalma ihtimali var. Onu da söyleyelim.
Show you how to dance in midair.
Bunu çalmıyorsa anlaşılan üste gitmiş demektir. Zaten görüş de var. İp kaçırdım yine. Müthiş. Güzel.
An enemy has been slain.
Çok güzel. O da bende kaldı. Ben bu baskıyı yapmazsam ayva yiyeceğim yani. Eminim. O yüzden bunu darlamaya çalışıyorum.
Not my thing.
Kaplumbağa mı almışlar? Çok güzel. Ben görmüyorum ki. Biraz panik yaptım oyunda.
I'm planning on a surprise attack.
Kaybetmek istemiyorum. W'nu atsana be.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Çok güzel de. Çok enerjimiz gitti tek hedefe yaptığımız için komboyu. Base atacağım. Ama bunun haricinde itemi ne yapmalıyım bilmiyorum. İtemi ne yapmalıyım bilmiyorum. Ayaz, antik zırh derken bilmiyorum. Ama antik şey yapacağım.
Not my thing.
Antik zırh yapacağım da midde kulemiz yok arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Lütfen. Şu an konuşurken biraz saçmalıyor olabilirim. <clears throat> Nereye gidiyor Aldous? Badang'a gidiyor da Badang kaçar ki oradan. Kaçamazmış.
An enemy has been slain.
O zaman aha ekmek.
Legendary.
Ayrıyeten altta bir ekmek daha var. İp kaçırdım yine. Neredesin ekmek? Burada mısın?
Where are you looking? I am here. My brother and I will shoulder the family glory.
Bir ip daha. Çok güzel. Neyse işimizi yapak da ipi kaçırmamızın bir önemi yok. El soğukluğuna bağlarız o muhabbete, problem değil de.
Ult is ready.
Çok süpersin lan.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Ult is ready.
Where are you looking? I am here.
Yetmedi. Selena tutturdu ya. Girseydi güzel olacaktı. Arka taraf için demiyorum. İçeride bir daha tutturdu galiba. Yanlış görmediysem. Orada oynasaydı süper olacaktı.
You tag-alongs can't my shadow.
Aslında orada fight var ama kesti Badang. Badang iyi ya. 1-2-2. 1-2-3. 4-5-6. Şu itemin bitmeden bir kill daha alsam süper olur.
I'm on a surprise attack.
Abi bu çocuğu gördüğüm her yere gitmek zorundayım. Tamam güzel. Bu elemanın bütün ne var ne yok. Ormanı mormanı minyonu.
Family glory.
Dur. Şurayı alacağız. Önce buraya alacağız. Sonra gideceğiz. Bu arada Aldous ölmüş. Güzel abi. Şimdi bir tane zırh delmeyi yapmanın vakti geldi. Süper. Selena da güzel oynuyor bu arada. Ellerinize sağlık. Jav savunma itemine dönmüş. Vale antik zırh yapıyor tek yememek için.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
İlginç ama mantıklı bir tercih mi diyeyim. Hasarı kim vuracak?
Fotoğraf mı istiyorsun?
Don't dress in a gown for the close combat.
Hadi git, kıyamadım sana. Keseceğim biliyorsun değil mi?
Where are you looking?
Üzgünüm.
I am here.
<laughs> Keseceğim yani. Af yok. Fotoğrafını aldın git işte ondan sonra yani. Neyse 5 dolar gönderme. Bu da fotoğraf parası olsun o zaman. Bu ellik. Abi niye bütün killer bu çocukta kalıyor? Bak kızmaya başlayacağım yine.
My brother and I will shoulder the family glory.
Ama hak ediyor gibi de ya. Hı? Hak ediyor gibi de de. Abi lütfen şu kuleleri açalım.
Some birds are never meant to be caged.
İlk el kaç kill almıştım hatırlayamadım şu an. Ondan fazla mıydı?
Darn it!
Fazladır herhalde be.
Far.
Nerede Aldos? Kötü oynadım. Kötü oynadım. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam özür dilerim. Yapmamalıydım. Affedin bu seferlik.
Where are you looking? I am here.
Aha. Lan ne yapıyorsun burada?
Not my thing.
Hacı abi ne yapıyorsun? Bana bir söylesene ya.
Good game.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Slain an enemy.
Ne yapacaksın? Fanny'den, pençeli adamdan buff mı çalacaksın ya?
Godlike.
Where are you looking? I am here.
Kes bunu.
Never meant to be caged.
Hop. Lan!
Killing spree.
Angela içinde değil. Şu Lord'a bir girer misiniz be? He? Ya da 12 Lord'u mu alsak? Bu Lord'u tutarlar mı? Uzamasın fazla.
Dress in a gown for the close combat.
Neredesin Vale? Vale. Vale burada.
Ah, darn it! I went a bit too far. Where are you looking?
Atamadım.
I am here. I will fight alongside.
Al burayı. Boom. Güzel. Şu Vale'ı bir teklesem rahatlayacağım. Buradasın değil mi? Tamam özür. Özür.
I live surprise attack.
Özür. Özür. Base'im iptal olmuş. Bu çocuk için de bir tane item şart abi. Athena ver. Koridorlar eş zamanlı itiliyor mu arkadaşlar?
How to dance in midair.
Ama sen bu kadar base'de beklersen Xborg biz yatarız bro.
Too far.
Haberin olsun.
I am here. Darn it! I went a bit too far. I am here.
Allah kahretmesin seni buff ya.
Our turret has been destroyed.
Tuttular değil mi Lord'u? Tutarlar tabi.
Ult is ready.
Niye tutmasınlar? Turşu gibi oynarsan tutarlar tabi. Buraya biriniz gelin şu kuleye tutmaya. Hadi. Balmond.
An enemy ally has been slain.
Hadi gelme Balmond.
Aç oğlum kuleyi. Kuleye bayağı hasar çıkartırım. Çok güzel.
You destroyed a turret.
Atamıyorum.
An enemy has been slain.
GP ve kızıyorum kendime şu an.
You have slain an enemy.
Bitti mi? Allah! Allah bir tane daha. <laughs> Minyon gelmesi ölmüştüm bu arada. Ama minyon gelmesi çıkardım oradan. Çıkardım oradan. Şimdi elimin ısınıklığıyla beraber yarın tekrar bir video atmayı düşünüyorum. Bunun için şimdi çıkacağım, bir 15-20 dakika işim var. Sonra tekrardan biraz Fanny spamlayacağım. Sonra elimin ısındığını hissettiğim anda tekrardan yarın Fanny videosu çekeceğim. Yarın için haberiniz olsun. Bu arada şunu eklemek istiyorum. Paranoid diye bir kanal var. Benim kanalım. İkinci kanalım. Bir ara açmıştım. Şu an bir şey üzerinde düşünüyoruz, çalışıyoruz diyeyim hatta. Eğer o şey gerçekleşirse diğer kanala da tam anlamıyla her gün ya da iki günde bir tarzında kesin video gelecek. Onu da söyleyeyim. Birkaç tane daha yeni gelişmeler olacak. Onların hepsini sizlerle paylaşacağım. Yarına değil, büyük ihtimalle sonraki gün olacak videoda netleşmiş olur. Sizlerle de paylaşırım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu maçta %40 hasarım ve %20 hasar vardı aldığım hasar. Bu maçta da verdiğim hasar %34, aldığım hasar da %16. İstatistikler de bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.